Deniz Oyunda.
Merhaba arkadaşlar. Biz Fantastik Akvaryum Merkezi'ne geldik. Hadi bakalım Deniz. Evet, bakalım içeride neler göreceğiz. Gel bakalım. Aa, başladık bile görmeye. Hadi bakalım Deniz. İçeriye geçiyoruz. Hadi bakalım yürüyoruz Deniz. Oo, çok gizemli. Ne kadar güzel. Vay. Vay, ne kadar güzel. Şuraya bak Deniz. Oo, bak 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 bak. Ay, bir sürü balık. Balıklar. Balıklar, Deniz sizi ziyarete geldi. Bakalım daha neler göreceğiz. Evet Deniz, çok güzel. Gel bakalım. Aa, Deniz. Yengeç. Yengeç, merhaba yengeç. Merhaba, mavi yengeçmiş bak bu. Aa evet, mavi. Bak mavi. Kıskaç tarafı mavi Deniz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Kelebek balığı. Ay, kelebekmiş bak bu. Neredesin? Neredesin kelebek balığı? Gel bakalım. Burada balık gözükmüyor şimdilik. Devam ediyoruz. Ay, ne güzel balıklar. Oo Deniz, şuraya bak. Şuraya bak. Çok güzel. Git bakalım, yaklaş. Yaklaş yaklaş, kocaman balığın yanına git. Bakalım o tarafa Deniz. Aa, çok güzel. <laughs> Kocaman Deniz, bakar mısın? Bakar mısın köpek balığına Deniz? Git hadi git. Elin uzanıyor mu buna? Gel bakalım. Aa, dişlerin çok keskin senin köpek balığı. <laughs> Gel bak. Aa, bak bak.
Bu iyi.
Oo. Koş. Koş o balıklara doğru Deniz. Ay bir sürü balık Deniz. Ay rengarenk balıklar. Aa bak bak bak. Görüyor musun nasıl güzeller?
Anne balık.
Hadi gel. Gel devam edelim bakalım. Vay. Bak bu tarafta da var. Burada da var. Aa ne güzel kocaman. Aa çok güzeller. Deniz baksana ıstakozmuş bu. Gel bir yakından bakalım evet. Bak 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 bak. Haydi bakalım Deniz gel. Gel bakalım.
Anne bu ne?
Aa Deniz gel. Deniz böceği. Aa senin adın Deniz böceği. <laughs> Deniz. Aa nasıl yürüyor görüyor musun?
Anne. Yiyor. Anne o da yiyor.
Aa iskelete bak Deniz, koymuşlar iskeleti buraya.
Anne balık.
Balık gözükmüyor orada. Gel bakalım. Orada da balık yok ama orada ahtapot. Deniz bak ahtapot orada. Taşların arasında. Gel bakalım Deniz bak ne kadar güzel. Balıklar yapmışlar buralara da böyle. Aa bak bak bak. Nasıl renkli, nasıl güzel. Aslan balığı. Hey aslan balığı. Ay çok güzelsin aslan balığı.
Anne eleyeceğim.
Elleyeceksin, nasıl elleyeceksin Deniz?
Buradan.
Nasıl elleyeceksin?
Anne eleyeceğim.
Oo, bunlar ellenmez ki. Gel bakalım gel. Aa, bak geç oradan. Geç oradan geç. Ay çok güzel. Deniz balon balığına bak. Aa.
Balon balığı. Deniz baksana ne kadar ilginç Deniz. Bak bak bak. Vay Deniz.
Anne ocak.
Ne yazıyor bu? Aa, Aksolot Meksika semenderi. Ay görüyor musun Deniz ne kadar farklı. Deniz bak. Su kaplumbağası. Ne kadar güzel. Güle güle kaplumbağacık. Hadi bakalım devam ediyoruz. Gel bakalım Deniz. Bak ne kadar güzel. Vay, her yerimiz balıklarla çevrili Deniz, görüyor musun? Evet, git bakalım balıkların yanına gel. Gel bak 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 bak. Bak bize doğru ne yazıyor? Merhaba. Merhaba. Buradayım.
Oradan.
Hadi gel bakalım. Deniz bak bak bak. Köpek balığı. Deniz. Ha. Vay. Merhaba balıklar.
Vay. Aa, anne, anne neresi geliyor?
Evet. Görüyor musun? Dur orada. Ay çok güzel Deniz. Evet bak. Balıklara bak. Bak bak bak. Gel burada bak. Bak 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 kocaman Deniz. Evet git o tarafa şöyle bir çekeyim seni. Çok güzel. Yanından geçti. Bak bak Deniz bak geliyor orada. El salla gidiyor, el salla. Bay bay.
Vay.
Vay çok büyük.
Anne.
Bak bak bak. Geliyor, bir tane daha geliyor. Görüyor musun?
Bir tane daha
Ay nasıl güzel, kocaman. Ay. Görüyor musun Deniz?
Anne. Anne bir tane. Anne.
Deniz bak, yılan uyuyor.
Anne. Anne.
Yılan uyuyor, gel gel. Bak. Kum pitonuymuş. Kum pitonu.
Bir tane.
Görüyor musun? Uyuyor.
Anne değil.
Tamam, oraya da bakacağız. Burada nerede? Gözükmüyor. Burada. Aa, burada. Mısır yılanı. Görüyor musun mısır yılanı? Deniz gel bak, vatozlara bak. Bak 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 bak. Aa, Deniz. Çok güzeller. Ah, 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 ah. Görüyor musun? Aa, çıkacak neredeyse. Neredeyse çıkacak. Neredeyse çıkacak Deniz. Evet. Deniz, görüyor musun? Ne yapıyorlar?
Gidiyor.
Evet. Bak bak bak.
Anne işte.
Evet.
Vay. Vay gidiyor da.
Geldi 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 Deniz, bak bak bak. Bak bak, yem vereceksin zannediyor. Mama vereceksin sanıyor Deniz. Görüyor musun?
Anne baba.
Evet. Ay Deniz görüyor musun? Neymiş bu? Leopar gecko. <laughs> Ay çok güzel.
Güzel.
Evet.
Tik.
Aa.
Anne.
Bak burada ne var biliyor musun? Bak görüyor musun Deniz, dal böceği. Baksana bu işte. Bak burada. Dallar. Ya dal böceği Deniz. Gel bakalım. Akrebe bak, akrebe. Görebiliyor musun akrebi?
Salyangoz. Afrika salyangozu. Tarantula.
Anne
Tarantula burada.
Anne çiçeklendi.
Evet, yandı. Aa, bu nerede o da? Bak burada, burada. Madagaskar gün gekosuymuş. Değişik. Bak görüyor musun Deniz, bu dal böcekleri? Bak hareket ediyor. Bunlar aslında çok yavaş hareket ediyor. Farkında bile olmuyorsun bunların. Dal mı yoksa dal böceği mi oldu? Aslında dal böceği. Ne kadar ilginç, ne kadar farklı değil mi? Bunlar anemon. Görüyor musun Deniz? Evet. Ne kadar güzel. Deniz, nereye geldik biz? Aa, balıklardan sonra nereye geldik biz? Çok güzel bir yere geldik. Hadi bakalım içeriye gir Deniz. Çok güzel oyuncaklar var. Aa Deniz, çok güzel bir yere geldin. Bak bakalım neler var burada. Aa neler var Deniz? Baksana. Bir sürü oyuncaklar var. Legolar var. Arabalar var, görüyor musun? Bak bakalım. Deniz o kadar oyuncak gördü ki şimdi etrafında neyle oynayacağını şaşırdı. Aa, ne yapacaksın? Çalacak mısın?
Deniz neyle oynayacağını şaşırdı. Çok fazla oyuncak var burada. Uçak buldu şimdi bir tane. Hadi. Ne oluşun?
Thomas.
Evet, Thomas.
Evet, Thomas. Evet, Thomas.
Anladım. Arkanda dinozorlar var Deniz.
Anne.
Çıktı mı? Tamam, koy sen, sonra yapar ablalar onu Deniz. Al gitar çal bakayım. Çal gitarı çal.
Baba. Bana.
Çal. Bas. Evet Deniz, arkadaşlarına şimdi bay bay yap. Hoşça kalın de. Tekrar görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. <laughs> Ah, tamam. Al bakalım balonunu. El salla balonunu al, el salla. Hoşça kalın.